Ay, çok teşekkür ederiz.
Çerkez örgüsü öreceğiz. 8 ip bir elimizde, 8 ip de bir elimizde olacak.
Güzel bir ortam oldu. Çekine çekine getirmiştim ama Allah razı olsun hepinizden.
Tamam mı? Şimdi
Anne
Ama ne çekeceksin ya, biz çocuk
Video var şimdi.
Ben çocukla çalıştım ömrü billah.
baştaki biri alıyorum. 3 tanenin üzerinden geçiriyorum. Önümde zaten matematiksel olarak 4 kalacak arkadaşlar. 3 tanenin üzerinden 4 tanenin altından geçiriyorum. Şu iplerimi düzeltiyorum tabii ki de, bu önemli demiştim bu örgülerde. Ve hiç karıştırmadan karşıdaki ikiye ayırıp bu gelen biri dolaştırıp evime geri gidiyorum. Şimdi solu öreceğim arkadaşlar. Bir taneyi alıyorum. 3 tanenin üzerinden 4 tanenin altından ortaya geldim mi? Geldim. Buradan hiç birleştirmeden iki grubu, bakın küsler aynı şekilde. Karşıdaki iki tanenin arasından bu biri dolaştırıp evime geri dönüyorum. Biraz daha tellerimiz bu sefer kalın. Şimdi yine sağdayım. Sağ sol çalışacağım. Sistem aynı. 8, 8 iplerim var. Ve ben 3 tanenin üzerinden 4 tanenin altından ortaya geliyorum. Karşıdaki iki taneyi alıp geri dönüyorum arkadaşlar. Biraz burayı sıkıştırınca birkaç sıra sonra örgümüz çıkacak.
O da alttan gitti.
Evet. Aslında hem burada örgü oluşacak hem ortada. Ortadaki örgü yukarı çıkacak dolayısıyla. Birazdan belli olacağını düşünüyorum. 3, değil mi?
Alttan.
3 tanenin üstünden 4 tanenin altından geçirdim. Karşı taraftaki 2 taneyi alıyorum.
İki tane altından.
Oradan dolaşıp evime geri dönüyorum.
O da alttan gidecek.
Tekrar sağdayım. 3 taneyi buluyorum. Bir tanemi ayırıyorum. İpler birbirinin üstüne bükülmeyecek arkadaşlar. Dümdüz olacak. 3, 4'ün altından, 3'ün üstünden ve ortaya ulaşıyorum. Ortaya ulaştığımda karşıdakinin iki tanesinin altından bu biri geçirip geri evime geliyorum. Bir tane biz almak istiyorum müsait olan birinden. Bir tanemi buldum. 3 tanemin üstünden atladım. 4 tanenin altından geçtim. Ortaya ulaştım. Karşıdaki iki taneyi parmağımla ayırdım. Bu biri oradan parmaklarımın yardımıyla dolaştırdım. Teşekkür ederim. Şurayı biraz sıkıştıracağım.